Yeni ders çalışma rutini herkese selamlar. Şu an saat gece 2:11 olduğu için biraz sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Bugün kimya ile fizik attık. Sınav haftası artık geldi. Arkadaşlar kimyadan karışımlar attım. Heterojen ve homojenden şöyle göstereyim. Buradan başladım. Burada biraz okudum. Buralar falan şöyle göstereyim. Buralar komple. Böyle göstereyim. Ve yanlışım yoktu galiba. Şu tek boş. Buralar bu şekilde. Buralar falan tekrar edildi. Ayrılmasına kadar geldim. Aktif kimyadan bu şekilde. Evet, geldik çap yayınlarına. Burada karışımların genel özelliklerinden iki test attım. Şöyle göstereyim. Burada iki yanlış var. Burada bir yanlış mı vardı? Pardon, burada iki yanlış bir boş. Burada da bir yanlış bir boş var. Göstereyim şöyle soruları. Fazla uzatmadan. Bu şekildeydi. Kimya bu şekildeydi genel olarak. Geldik fiziğe. Fizikte buradaki notlardan yararlandım. Üstüne eklemeler yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Notlar bu şekilde önemli. İsteyen varsa bakabilir. Sonra yine çap yayınlarının 10. sınıf fizik soru bankasından göstereyim. Şu soruyu yaptım. Yanlış çıktı. Allah kahretsin. Burada dalga hareketinin temel değişkenlerinden attım. Bir yanlış bir boş. Burada bir tane yanlış. Göstereyim. Burada bir tane yanlışımız var. Onun dışında başka bir şey yok. Buraya da geçtim. Normalde ama yani artık sıkıldığım için biraz yapmadım. Şu ikisi de doğru bu arada. <coughs> Toplam kaç doğru oluyor? 22, 24 soruda 2 yanlış bir boş geldi. 19 doğru 2 yanlış. Bence güzel, sıkıntı yok. Yani bugünkü çalışma bu kadar arkadaşlar. Zaten gün içinde oruçlu olduğum için fazla ders çalışamıyorum. Sınavlara yönelik çalışıyorum. Bu sıralar TYT rutinini iptal ettim. Bugünlük bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.